Do you feel the vibes?
Meşhur ben Berk, bugün sizlerle Akinator oynuyoruz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir oynayayım dedim, herkes oynuyor. Arkadaşlar bu video, yani vlog neden çekemiyorum derseniz çok işim var. Cumartesi pazar çekeceğim dedim, gelemedi. Pazartesi de çekeceğim dedim, gelemedi. Yarın sınav var. Çok zorlu gelebilir vlog ama çekemezsem hani bir şey demeyin. Arkadaşlar yarın sosyal sınav var. Şu an önümde sosyal kitapları dolu. Sosyal kitabı var. Her tarafımda test var. Yani bu video çok zor şartlarda geliyor. <clears throat> Akinator oynuyoruz. Geriden başlayalım. Geriden başlayalım. Arkadaşlar. Tamam başlayalım. Kendim bir şey yapacağım zaten. Karakterini tıkma, evet. Karakterin adı mı? Hayır. Karakterin adı ne var? E harfi var mı? Evet. Ünlü değilim. Karakterin işler mi? Hayır. Karakterin işler mi? Hayır. Karakterin 700 yılda mı <laughs> yaşamaktaydı? Hayır. Hayır. Bu ne ya? Ya bu nasıl bir soru? Karakterin şişkoş mu? Hayır. <clears throat> Oha oha oha. Ne oluyor? Oğlum ne oldu? <laughs> Ne oldu? Oğlum ne oldu? <laughs> Ne oldu lan öyle? Hayır. Evet. Hayır. Arkadaşlar bu arada 4 abone olduk. Daha çok gelmesini istiyorum ama tabii ki de Minecraft videoları gelince tabii ki de olacak. Yarın ya da öbürküsü günü zor şartlarla gelebilir ama bakalım ne olacak. Karakterin adını E harfi geçiyorum, evet. <clears throat> Karakterin kandırıldı mı? He, evet. Hayır. Arkadaşlar. Şey sayılıyor mu lan S'den? Bilmiyorum. Bu nasıl soru bakın. Şu bak uzaylılarla alakası var mı? Tövbe estağfurullah. Bir de zekalısın. Karakterin bayan mı? Hayır. Karı bahçesi var mı? Evet. Var ara. Biz küçük. Karakterin ismi 4 harfli mi? Evet. Onu şey sandım lan. Evet. Berk. Evet. Karakterin okula gitmekte mi? Evet. Karakterin ismi iyi var mı? Taşer. Berk Taşer. Hayır. Aa, evet dedim. Abi. Karakterin kuzey güneyde oynuyordu mu? Karakterin kuzey güneyde oynuyordu mu? Hayır. Karakterin Fenerbahçe taraftarı mı? Evet. <laughs> Ünlü değilim. Karakterin aynısı.
Ya. Ya şimdi kendime şey yapınca bu nasıl bir soru? Bilmiyorum. Bu ne? İtalya'da yaşadı mı? İlk önce Türk müsün diyor. Türkiye'de yaşadı mı diyor. Evet diyorum. İtalya'da yaşadı mı? Hayır. Hayır. Abi yine ya. Bu ne? Bu kim? Olduğunu sanmıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Çok komik bir videoydu. Hep hayır falan, ne oluyor? Basılı mı tutuyorum ne? Ama basılı da tutmuyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Akinator kardeşimiz bize çok yardımcı oldu. Bu videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Biliyorsunuz bu video çok zor şartlarda geldi. İşte emeğe saygı yani. Yarın sınav var. Sizin için video çekmeye çalışıyorum. Sizin için video çekmeye çalışıyorum. Buna da like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.